Vallahi işte hocaya sormuşlar ya, demişler ki damdan düştün sana kimi getirelim? O da demiş damdan düşen birini getirin. O benim halimle anlar. Otizmin halini otizmle anlar. Birisi bazen bana geldiği zaman en kötü bir hikayesini anlatıyor. Ağlıyor mesela. Ben algılayamıyorum mesela onu. Tanıştığım mesela ben diyorum otistik bir karakterim. Asperger'imdir ben. Sen diyorum sana ben seni üzerim ben diyorum. Hani böyle seni anlayamam, empati yapamam. Mesela ben toplulukların karşısına çıktığım zaman asla onların gözüne bakamam. Beni korkutuyorlar mesela. Büyük kalabalıklarda konuşurken şunu yapıyorum. Kalabalıkta kimseye göz teması yapamam. Yani o çünkü bende korkunç bir anksiyete yaratıyor. Kalabalığı bir tane olarak görüyorum. Yani böyle güruh gibi görüyorum ilk önce. Bir sürü insan var ve gözümü kimseye böyle kesişmiyorum. Çünkü onu yaptığım zaman biterim yani. Sonra bir süre sonra biraz alışıyorum. Ama asla bu tam alışmam anlamına gelmiyor. Onun için büyük e, mesela kitlelere konuşurken onu tekmiş gibi görüyorum. Bir de antrenman yapa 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 konuşa konuşa onu biraz yendim. Ama yine de yeni girdiğim insanlara ya asla o göz temasını kuramam ve her zaman kaygı olur. Onun için buradan da şunu anlıyoruz. Karşıdan her güzel gözüken şey kendi içinde büyük bir felakettir. Bazen şey de oluyor mesela. Bir tane seyirci saçını mavi boyatmış oluyor. Şurada bir tane teli böyle farklı ya da şey yap, kurdele yapmış ya da kafasına bir mavi kurdele var. Bir takıyorum o mavi kurdeleyi. Kafam bir şey anlatırken hep arkada o mavi kurdele dönüyor. O mavi kurdele. Hep onunla vakit geçiriyorum. Tabii bunu bununla bu bir şey anlatmak çok zor bir şey. Yani kafanızın arkasında bir şey var, dönüyor sizde. Bir obsesyon var. Ee, e, işte o sıkıntılı bir şey. Yani öyle bir maceralarım oldu. Okula gitmek hayatımda yaşadığım en büyük benim travmadır. Böyle içimden dua ederdim mesela okul bitsin diye. Benim hoca bir gün bana şey sormuştu. Yeraltı kaynaklarını yazın demişti. Ben işte patates yazdım, havuç yazdım. Oğlum dedi yeraltı kaynağı bu patates olur mu dedi ya. Ne dedim lan yeraltı kaynağı? Olmaz dedi, olmaz. Ben yıllarca bunu düşündüm. Yeraltı kaynağı nedir diye. Bir de hayatta hiç anlayamadığım şey motorlu ve motorsuz taşıtlardı. Çünkü onu anlayamadım. Neden anlayamadım biliyor musunuz? Motor ne demek? Yani hoca onu söylemedi bana. Motor, motorun tanımını yapmadığı için ben onu anlayamadım. Çünkü otizmli çocuklarda kelime dağarcığı da olmuyor. Keşke hoca motorlu ve motorsuz taşıtlar öğretirken önce motorun resmini gösterseydi yani. Önce motorun resmini görmeden biz motorlu taşıtı öğrenmeye çalıştık. Tabii çok ağırdı. Benim tek bir yönüm iyi mesela ezber kabiliyetim. Hala da öyle. Kitapları ezberleyebiliyorum. Aklımda tutabiliyorum. Ama çok böyle hani bir bana bir şimdi zeka testi getirin. Ben zeka testinde çok kötü çıkabilirim yani. Hani var ya zeka testi. Mesela çocuklar da yapıyorlar işte bir üçgen var, o var. Mesela diyor ki şöyle bir sıra var diyorlar. Üçgen, artı ve kare bunların işte bilmem ne sırasına göre dizim falan. Ben bunu hayatta anlayamam. Ben yani bitti. Yani ben çok basit bir yetenek sınavında kalırım ben. E, ama iyi olduğum nokta ne?
İyi oldu nokta ezber işte. Ezber, ezberleyebiliyorum. O da beni tıpta iyi yaptı. Yani çünkü tıp ezberdir. Tıp ezber oldu çünkü işte tiroid hastalıkları ezber, beyin tümörü ezber. Ne yapıyorsunuz? Çünkü beyin tümörünün bir şey yok yani. Ezberliyorsunuz işte. Geni şu, tedavisi bu. Ondan sonra ilaç dozları var. Onlara bayılırım ben. Bana ezber vereceksin. Hafızımdır ben. Mesela anneme hep şunu söylüyorum. Diyorum anne diyorum evdeki hiçbir şey kaldırma. Çünkü ben çok öyle şey yaptım mesela. Annem bir gün benim çantamda bir kağıt vardı. Kağıdı almış. Ee, sonra ben Denizli'ye gittim. Çantayı bir açtım, o kağıt yok. Kağıt da iğrenç bir kağıt yani. Böyle hiçbir şey yaramayacak bir kağıt. Sadece o yerinde yok diye. Bazen ataç da oluyor. Ve çantanın içinde benim ataçım vardır bir tane. O ataç yoksa ben öfke nöbeti geliştiririm. Denizli'den o kağıdı almak için geriye geldim. O kağıdı aldım, bir daha gittim. Yani şöyle oldu. beş saat Denizli'ye gittim İzmir'den. beş saat geri geldim. on saat. beş saat daha gittim, on beş saat etti. Sadece o kağıt yok diye. O kağıtta hiçbir şey yazmıyor ama. Öyle bir tane kağıt vardı. Ben onu her açtığımda görüyordum benim şeyde, çantamda. Onu değiştirmeyeceksin mesela. Onun için anneme bunu öğrettim. Annem evde hiçbir şey yerini değiştirmez mesela. Çünkü değiştiği anda ee, çok kötü mesela şeyler oluyor. Onun için bence buna saygı duymak lazım. İnsanlara da bunu öğretmek lazım. Konuşmak lazım. Bazı insanlar bunu kabul etmiyor. Diyor ki ben seni çekemem diyor. Çekemezsen de ne yapayım yani ben de. Bence bazen yalnız kalmak birini değiştirmekten daha kolay. Çok az insan var hayatımda. Arkadaşım yok benim yani. Ve telefon açıyorum bazen. Telefon rehberinde olanlara bakıyorum. Onları siliyorum mesela. Aramayanlar var beni. Onların hepsini siliyorum. En sonunda sile sile annem kaldı, babam kaldı. İki tane de asistan kaldı. Sonra birileri soruyor bana, sen neden diyor bizim numaramızı kaydetmiyorsun? E ben seni ne yapacağım diyorum. Şimdi adam orada yıkılıyor karşıda. Şimdi ben seni ne yapacağım? O kötü bir şey değil esasında. O şu demek, o benim körlüğüm esasında. Yani ona şu hissim yok ona karşı. Yani bir sevgi, işte ya bir dostluk, öyle bir şey besleyemiyorum yani. Bazen benim mesela bayramımı kutluyorlar. Bu diyorum neden beni kutluyor bayramımı diyorum. Mesela neden oldu? Bunu neden yaptı acaba diyorum. Yani siliyorum mesela. Hiç okumadan silerim mesela WhatsApp'ları falan. Mesela oraya bir şeyler yazıyorlar. Mesela kalp falan atınca sinir oluyorum. Bende de öyle öfke nöbeti oluyor bazen. Yani bana şey yazacak mesela. Yani böyle direkt bir cümle yazacak. Merhaba, karaciğerim hasta, şu tahlil sonuçlarım, ne diyorsun? Bu benim için en doğru insan modeli. Bu benim için. Mesela şöyle bir merhaba yazdığı zaman bana bir insan, bir de kalp attığı zaman benim için bu ne demek istiyor şimdi diyorum. E, algılayamıyorum e, ve çok canım sıkılıyor, sinirleniyorum ve onları siliyorum. Yani o benim için çok tehlikeli bir şeydir. WhatsApp emojileri otizm için çok sakat bir şey bir kere. Yani çocuk normal insanı algılayamıyor. Onu nasıl algılasın? Şöyle bir şey olabilir belki. O emojilerin yanında bir şey olmalı. E, siyah beyaz ya da mesela kırmızı mavi de olabilir. Siyah beyaz daha iyi. Mesela siyah ise o kötü bir şey demek.
Ee, beyazsa da o iyi bir şey demek. Öyle daha iyi olurdu mesela. Hani otizmler için iki renk olmalı. İyi duygular, kötü duygular. İyi duygular ne mesela? Gülmek, öpücük. Ondan sonra hani var ya kalp. Onlar e, yanında beyaz olacak onların yanında. Kötü duyguların yanında siyah olacak ya da üstünde çarpı da olabilir şöyle. Yani şöyle bir kutucuk çarpı. Bir de mesela bana kadınlar bazı ifadeler kullanıyor bazen. İşte diyor şöyle yaparsan şöyle olur. İşte sevginin üç komponenti vardır. Bir, ben onlara söylediği zaman yine sapıtıyorum. Bu diyorum ne demek istedi? Kötü bir şey mi söylüyor diye. Ee, yani benim için bir insanın beni sevmesi iki şey biliyor musunuz? Bana yemek yapmalı. Bir de başım okşamalı. Yani ben onun dışında bir şey anlayamam yani. O, onu ben hep söylüyorum insanlara. Önce inanmıyorlar bana. Ama yaşadıkları zaman sonra diyor ki evet ya gerçekten böyleymiş. Ben diyorum ben size söylemiştim. Ee, onu yapıyorum yani. Yapacak bir şey yok. Gelecekte herkesin bir yedeği olacak. Onu anlatayım biraz. Yani herkesin bir kopyası ya da ciğerinin, böbreğinin, karaciğerinin olduğu bir hayvan olacak. Onun için bu da güzel olacak. Yani mesela o zaman uzun yaşayabileceğiz. Çünkü böbreğimiz, karaciğerimiz değişebilecek. Ama beynimiz ne yazık ki beyin nakli mümkün değil. İşte nasıl doğdun öyle gidiyor. Onun için benim kapanış da böyle olsun. Herkes kaderini yaşar ya. Ben onu öğrendim ya. Kadere müdahale edemezsiniz. Kadere müdahale etmek de bir kader bence. Hani mesela diyorsun ya ben değişeyim bugün, o da kader bence. Son laf bu. Kaderini değiştiremezsin. Herkes kaderini yaşar.